Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte Agar nokta io oynuyoruz ve kaç üçüncü bölümde galiba.
Evet.
Abi biz yüklemedik galiba ya.
Ne yükledim?
Şey ikinci bölümü.
Yükledik. Yükledik hadi.
Yapalım. Girdim. Sen girdin mi?
Sence? Görünüyor zaten orada.
Abi direkt. Bu arada grubumuza katılabilirsiniz. Yukarıda grubun şey.
Ya dün söyledin ya.
Yukarıda grubun şeyi çıkıyor.
Dün söyledin ya.
Çıktı az önce. Ben bir tane yem yiyince daha mı çok büyüyorum?
Bilmiyorum.
Acaba? Nokta nokta. Hmm. Abi yanım, yanıma gel de bana biraz yem at ya. Ölmüşsün zaten. Ölmüş ya. Kasıyor ya çok. <gasps> Ya tuzak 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 tuzak. Bölümcek bölümcek bölümcek.
Şeye benzedi bu ya.
Kaç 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 kaç.
Şeye benzedi. Sen hangi kanalda var ya. Tuzak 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 Gitarist T V diyor yani. Minecraft Hardcore, Hardcore Mod birinci sezon. İzlemediysen izle.
İzlemedim. Abi elli ikincisin, gel bir yem atayım. Bir tane.
Minecraft izlemiyor herhalde bu kadar.
Gel yem atayım.
Ben Minecraftçıyım. Eski Minecraftçılardan adam ol. Yani gerçek bu.
Bölünme bölünme bölünme. Neredesin? Öldün mü? Öldüm.
Biliyor musun Minecraft benimle aynı yaşta.
Abi kaç yaşında?
on bir yaşında, ben on üç yaşındayım.
İyiymiş.
Pardon. Ben on üç yaşındayım, o on iki yaşında. Yani bir o yüzden onu çok seviyorum bu kadar, anladın mı?
Ya bu videodan sonra Minecraft mı çeksek?
Bilmiyorum. Olabilir.
Bir
Hem de en son sürüm.
en son sürüm. He, hiç kasmıyordu. Yani çok azıcık kasıyordu. Tablet yüzünden.
Çünkü en son sürüm. En son sürüm çünkü.
Abi.
Hadi gel.
İki dakika olmuş daha. Şaşırdım.
Oo, daha çok var.
Şu en alttan yapalım da zorlanmayalım. Ya bu adamlar abi adamlar tim olmuş birbirine yem atıyorlar. Gel biz de onları tim teklif edelim.
Hop. Leylem otur. Biliyorum şu an onuncu olmuştu.
Gelme. Ham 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 ham. Yemişim o. Kasma yüzünden öleceğim. Senin kasmana ben. Abi. <laughs>
Güzel şarkıymış.
Ya kapa şu şarkının sesini kıs.
Evet, Agar Üniversite. Bu ne ya?
Hadi gir. Ama ne güzel şey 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 şey.
Bakalım. Açtım bakalım. Tamam.
Çok kötü şeyler çıktı.
Yeni görev alalım.
Alınmıyor ama.
Aldım ki.
Hadi. Parayla niye alıyorsun ki?
Al. Abi lokma da o büyük şey mi?
Ben, ben para biriktiriyorum. Lokma yem demek. İkisi aynı şeye geliyor. yirmi tane yem yemen lazım.
altmış altmış.
Şu an Minecraft Hardcore Mod üçüncü sezon geri gelsin değil mi?
Sen yazmıştın değil mi?
Gerçi geri gelse çok güzel olurdu.
Ben izle. Ben izlemiyorum ki onu. Ben öbür videoları izliyorum.
İyi. Roblox iyi değil mi? Biz Minecraft izliyor. İnsan biraz şey yapar. Minecraft bence Roblox'tan beş kat daha komik.
Eyvah reklam.
Ben varım işte.
Tabii ben senden daha sonra Minecraft'ı keşfettim.
Noob'sun çünkü sen Minecraft'ta.
Ben abi küçükken
Şu an sen ta
küçükken Minecraft'ta mini kiraz diyormuşum.
sen bir yaşındayken ben şey oynuyordum. Minecraft oynuyordum.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Söylemek istemiyorsun.
Ben küçükken Minecraft'ta mini kiraz diyormuşum. Abi gel.
Hadi ben yemedim.
Hadi be. Abi ben sana çalışacağım. Seni büyüklüğün için çalışacağım. Gel yem atayım. Atabildiğim kadar. Atıyorum. Bak.
Sağ ol. Gel bakayım.
Sen de biraz bana yem atsana ya.
Umut Arda geliyor.
Abi bu Umut Arda beni yemişti.
<laughs> Şimdi şey.
Yarasız.
Şaka çekiyor.
Çok
Umut Arda ikinci şu an.
İkinci mi? Abi biz onu saldırmayalım ya.
Şeyi aç. Liderlik tahtasını aç.
Gördüm gördüm. Bu bir kaç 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 kaç. Bir tane lokmamı aldım. Abi Goblitan'ı öldür. Goblitan'ı al. Şey.
Şu an tam arkasındayım, onu yemeye çalışıyorum.
Abi onu ye, beni öldürdü çünkü.
İntikamını almayacağım.
Do doğdum direkt Suriyeli beni öldürdü ya.
İntikamını almayacağım. Yok yani.
Eyvah. <laughs>
Sen
Aslında bir şey o aslında bir şey olmaz da istemiyorum. Video kötü olacak ya.
Team now.
Ya tam şuraya alır mısın?
Now I'm going. Now I'm going.
Ya bunlar burada yem yemiyor. Yem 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 yem. Gel beni ye. Böyle mi? Evet, adamın bir parçasını alıp kaçtım. Adamın bir şeyini alıp kaçtım.
Evet. Bugün beni yemişti. Yok. İsmi yok bunun. İsimsiz. Tepe mi? Birisinin adı Tepe. Türk bayrağı yapmış. Hem birisinin...
Umut Arda şu an birinci.
Ne? Abi biz kaçıncıyız ama? De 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 de. Birisinin adı Mars. Kendi şeyi karakteri de Mars. Gel yem atayım.
Yok ya.
At.
Biraz daha at.
Sana ne? Ben çok atmıştım sana.
Biraz daha at. Beraber aynı boyda olalım.
Ha bana ne?
Son anda ya. Kaç.
Bana ne? Ben sana çok fazla atmıştım. Bir daha atma.
Çok fazla atmıştım ben sana. Ben bebişim.
Sen sanki bana çok attın da.
Ben sana çok attım da. Çok değişiksin ya. Aynı boydayız.
Az zaten aynı boydayız. Yiyebiliyorsam yiyeyim demiştim.
Hayır ya. Eski kafesçilerden kimler kaldı?
Adamlar tim teklif ediyorum. Adamların hepsi bana saldırıyor ya. Şuradan bir alacak bir şey var mı? Bakalım. Yok. Sezon iksiri istiyorum ya. Şu Epik iksir. Epik iksir. Demek ki epik iksir öyleymiş. Yavru timsah. Tamam boş ver. Çık şuradan. <sighs> Bekledim. Bir şey söyleyeceğim. Tablet böyle güzel sesler duyunca senin tabletten böyle bir kasması gidiyor ya. Evet. Şimdi kasmaya başladı. Ya bunlar kaba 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 bir de şu an kaç tane reklam geldi saymadım. Abi kaç?
Dünkü videoyu izleyemedim.
Ne?
Dünkü videoyu izleyemedim.
Bak ya. Hop.
Bu arada Çağan yedi altı abone olmuş.
Hayır. Geri gidin.
Ben abonelikten çıktım.
Ya abi ya.
Ne?
Yemin et.
<laughs> Hepsi şaka.
Zaten zor abone yapıyorum. Tam tim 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 tim. Tim tim tim.
Bu arada arkadaşlar Fox Gamers diye abone olmayı unutmayın.
Evet.
otuz abone.
Kaan, bunu kapatsana, beceremiyorum. Teşekkürler.
Abi gel gel yama. Gözünün önünde.
Videoda mısın?
Evet.
Tamam.
<gasps> Bak.
O da yine Duru bastı.
Ya go go. Go go.
Her zamanki gibi.
Git diyorum, git git.
Şu an o sesler geliyordur. Şu an videonun sesleri geliyordur.
Dur kalk bakayım. Gidelim mi dışarı? Hadi gel dışarı gidelim. Hadi gel dışarı gidelim. Gelecek misin?
Dışarı mı çıkacağız abi?
Hayır. Götürmek için yapıyorum. Dur hadi gel gidelim dışarı. Hadi gel.
Ben de bir şey sanıyordum.
Kalk dışarı gidelim hadi. Hayır dışarı gideceğiz.
Pardon me.
Atlığa gideceğiz hadi gel. Hadi.
Hot dog. Hot dog gideceğiz, hot dog.
Hadi koyuyor.
Hoppa gani.
Yanlış şöyle ya.
Hoppa yani.
Ya topu
Eh eh.
Ne? Ay çık ya.
şey alacağım.
Öldüm ki. Abi yanıma gel de biraz yem atayım. Yem at ya bana. Hiç yem atmıyor.
Videoda mısın?
Yemek.
Videoda mısın?
Yemek.
Videoda mısın?
Ya evet. Yemek. Şey, iki tane yem çaldım ara.
Ya gel bir karşılaşalım. Bayağı da kar- şey yapmıyor.
Evet ya gel biraz.
Sen gel.
Ben niye geliyorum sen gel.
Benim önemli işlerim var.
Öldüm öldüm öldüm. Abi gelir misin? Yok. Direkt adam öldürdü ya. Gel yanıma. O abi beşincisi. Şaka.
Yürümeyeceğim.
Eksik olmaz ben de. <gasps> Yanlışlıkla bölündüm. Haritanın sonuna gidip birleşmem lazım.
Ha böyle nokta al. Bak şöyle yapabilirsin. Bak böyle yap. Böyle, böyle bir şey.
Ne oluyor?
Durabiliyorsun.
Durability. Şaka. Yeme yeme yeme. Ham. Hanım bra. Allah Allah. Öldün mü? Heh. kırk beşinci olarak doğdu ya. Oyunda demek ki kırk beş kişi var. Onlardan ikisi biziz. Yeter. Ya yeter. Bu şansa ben.
Anka kuşu beşinci.
Ya abi video on iki dakika bitirsek mi?
yirmi dakika.
Oldu.
Ya ben bir kez daha öleyim.
Hayır.
Evet öldüm, Battle Royale'e gireyim bir tane.
Sen Battle Royale beraber oynayacağız. Beraber Battle Royale'e girince beraber oynayamıyoruz.
Ya abi ya. Ya ben kendim. Ya ben kendim istiyorum. Ya
Dur dur.
ben kendim oynayacağım ya, sana ne? Ya sana ne?
Saman ye. Saman ye.
Ya,
Saman ye.
ya bir de kayıttaymış.
<laughs>
Abi senin ben.
Ya neyse yollarız.
Ya ya.
Hadi gel klasik. Geldim klasik. Klasik değil.
Ya abi ben kendim istiyorum ya.
Ya çık o zaman videodan.
Ya.
Çık. Çık o zaman eve git. Hadi.
Ya abi istediğim gibi oynarım, sana ne ya?
Eve git eve. Eve git o zaman. Git istediğin gibi oyna evde. Hadi.
Ya. Kız şunun sesini.
Ne oldu ya?
Hop.
Videonun için müzik ya sağlıyor sağlıyor. Hala şey yapıyor.
Sesini açıyor bir de. Gel. Gel. Gülüm gel.
Videoda mısın?
Evet. Seni gördüm az önce.
Allah Allah. Kaç kaç kaç.
Beni gördün mü az önce? Gözünün önünde oğlum, bir yardım etmedim. Ana. Boş ver. Ya bu nasıl bir karakterdir? Bu ne ya? Neredesin? Yıldızlar bana fazla mı büyütüyor gibi geliyor? Ham yaptım birisini. Seni de ham yapacağım. Lakapsız. Lakapsız.
Sussana ya.
Aha. Burada beleş adam var. Ham. A F K adam buldum. Yedim. Ham yaptım. Ama bölünme.
Yeter ya.
Nasıl büyüyorlar ya? Kaç?
Aa ben de gördüm bunu.
Yeme. Aa. Bak bak oradan gidiyor. Ben seni burada sıkıştırayım. Geç bakayım. Geç bakayım. Otur yerine. Çocuk. Otur yerine. Sınav yapıyoruz burada.
Alsana onları. Yemleri al. <clears throat>
Abi. Kanın bro var ya. Onu öldürelim. Beni sıkıştır. Adamın adamın içinde doğdum. O nasıl oldu ya?
Sen zaten videoyu durdurana kadar reklamı kapatırsın.
Hı. Abi gel. Yanıma, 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 yanıma. Yan beleş yan buldum. Ham yaptım birisini ama öldüm.
Kaan abi. Kaan abi.
Hadi gel yanıma abi.
Kaan abi.
Burada beleş yan var. Beni öldüren kişi olmamış.
Kaan abi sen olmasın da Kaan abi.
Gelin bakayım. Ham yapamadım. Ham yapamadım. Bölüme bir tanesini aldım. Abime bakarken adam üstüne doğru gitmişsin ölmüşsün.
Reklam reklam.
Ana.
Ya videoyu niye durduruyorsun diyorum.
Durdurmadım. Hepsi şöyle oynayacağım. Böyle oynayacağım abi. Kaç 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 kaç. Böyle bakalım nasıl oynuyorum. Oo abi. Mamiş. Çok kasıyor. Abi on yedi dakika olmuş. Yeter. Ya bir utanmadan sesini açıyor ya.
En sevdiğim şarkı bu ya.
<sighs>
One time I was eleven years old. Mama told me. I'm sure but I just about the all the same. But one time I was eleven years old.
Abi siz sence kaçıncıyım?
yirmi dört.
Sen?
otuz bir.
kırk bir olmuş.
Emin misin?
Hatta otuz beş. Aa. Adam bana beleş yem attı, sağ ol. Tim mi yapıyorsun? Tim tim tim. Gel bakayım. U F O'yla U F O'yla U F O takım oluyor. Videonun başlığı. Oo abi bak benim o takım arkadaşım. Ye onu. Ye.
Videoyu çektim. Hadi. Öldüm.
Ya abi yanı abi yanıma gel de şey videoyu bitirelim.
Öldüm öldüm öldüm. Videoyu niye bitiriyorsun?
Gel yem de atarım.
Hayır, bir tur daha, bir tur daha.
Yem de atarım. Bir tur daha mı? Ölene kadar.
Hayır. on beş kere olana kadar.
Ya abi bana ne?
Hayır hayır. Hem yanıma gel. <clears throat>
Gelme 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 gelme. Supreme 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 supreme. Geliyorum yanına, bana geliyor mu? Hostes.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen Türk?
Türk diye atmadım ki.
Ne yaptın?
Şey hızlanayım diye. De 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 de.
Ok mu yani?
Bak bak bak.
Ya yok öyle bir şey.
İ i i.
Aha.
Oh.
Çağ lütfen çağ bana bırak.
Woo!
Bana bırak.
<laughs>
Bana yem at.
Sen bana atmadın, ben de sana atmam.
At. Tamam. Büyüyeyim de seni yiyeceğim.
Abi bir sıra fark var. Oo savaş, aynı boydayız. Savaş. Eyvah, kaç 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 kaç. Gelsene bir. Gelsene bir yem vereyim.
Gel. Sen yem ver. Hadi.
Al. Baba.
At.
Ya bana ne, atmayacağım, şaka yaptım.
Tamam büyüyeyim de sana göstereyim.
Evet burada virüs var, kaçıyoruz.
Heh, gel.
Heh. Gel. Kaç kaç kaç. Gel bakayım. Anladı ya benim şey olduğumu. Büyük olduğumu. Kaçıyor hemen.
Biliyor.
Oh, oh, oh.
Bana bak.
Git. Son anda kurtuldum.
Mac and cheese.
İkimizi yiyecek şuradaki. Kaç.
Evet. Gel bakayım. Gel.
Al işte. Dedim sana.
Al işte.
Gel gel yem atacağım.
yirmi bir dakika olmuş, bitirelim.
Yem atacağım. Gel. Son bu. Son tur.
Aha ben burada bir tane yem buldum. Ham yaptım.
Gel. Ham yaptım deme artık, bebek misin?
Öldüm gene.
Gel yem atacağım.
Ya gidiyorum gidiyorum. Öldüm mü gene? Karakter durdu. Karakter durdu. O gel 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 gel. Gel adamın içine girelim.
Tamam dur.
Hayır. <laughs> Adamların içi, adamların içinde nefessiz kaldım ya.
Tamam yeter yeter yeter. Bitir bitir.
<laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.